Hopi. Hopi.
Kapı kilitli.
Hı. Abi nerede?
Ben bir şunlara bak.
Abi neredesin?
Bekle. Oha.
Hey abi.
Şuna bak lan.
Ne yapıyorsun burada?
Ne kadar bakıyorum. Buraya yeni bir şey koymuşlar.
Hı.
Aa, benim yakalayacağım şuydu.
Kim bu mu?
Şimdi
Tamam. Ben uyuyacağım.
timsah yakaladım.
Benim ya da ben balık yiyeceğim. Gel. Bal balık tuttuğum balığı yiyelim. Tuttuğum balık.
Gel gel gidiyoruz.
Yum. Gidiyor muyuz? Geliyorum o zaman.
Bir sürü kişi var. Orada sadece oturacağını tamam. Düşersen hiç kimseyi göremem ben.
Tamam.
Buraya geleceksin otur. Yok gel şuraya. Gözümün önünde olsan bakayım.
Gözünün önünde mi olayım? Ay! Abi gel.
Gel şuraya. Şuraya otur şuraya.
Tamam.
Kimse yer görmeden.
Oturdum. Balığımı yiyeceğim ben. Yum. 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 Hmm. Yum.
Oğlum ya şu gemi de bitsin ha. Otursan hayır oraya oturma.
Uykum geldi ama.
Girdaba gireceğiz. Uyuma sakın uyuma.
İyi tamam tamam.
Girdaba gireceğiz. Baş döndürecek.
Hey, tamam. Tamam.
Otur. Batırabilir girdap.
Oturdum o zaman. Girdap mı? Niye giriyoruz girdaba biz? Niye?
Ördekler var orada.
Ördek. Niye? Orada niye yaşıyorlar?
Çünkü onlar yer altında yaşıyor. Onlar ördekler girdabın içine yanlışlıkla girip orada mahsur kalıyorlar. Ve çıkamıyorlar.
Hı. Ve biz de onları görmeye gideceğiz.
O yüzden biz yakalayıp onlara yapıyoruz.
Hı. Bu arada ben sahte balık yiyordum. <laughs> Gerçek balık yenilmez. Yazık. Oradan ben onlara hayır.
İstiyor musun balık yani?
Balık tutup onları sonra da yatağa götürüyoruz değil mi?
Dikkat et, dikkat et.
Evet, nereye gidelim? Söyle bakayım Cüce.
Ne?
Nereye gidelim?
Hmm. Terk edilmiş kıyılar.
Niye orayı istiyorsun oğlum? Orada şeyler var. Hem sabah olana kadar belki istiyorsan. Ne?
Güneş taşı adası o zaman. <laughs>
Yok ben bunu yiyeceğim. Bir dakika dur. Ben bakıyorum. Rota ayarlıyorum.
Rota. Tamam.
Rotamızı sadece seni bir yere götüremiyorum. Orası da Antika'da.
Antik adamı niye?
Gitmek istiyor musun?
Hayır da sordum. <laughs> Ben balık. Balık kaçtı. Ben de tutacağım balık. Ne? Balık tutma zamanı.
Sana o kadar özel, o kadar özel sana olta yaptık, tut bakayım bir balık.
Tutabilirsem tutamadım. Bir daha tutacağım. Hmm. Lan balık uçtu. <laughs>
Ben de, ben de, aa, batıyoruz, dikkat edin.
Tuttum balık. Yay. Kırmızı bir balık ve parlıyor.
Evet, biz de batıyoruz.
Wow. Jolly kot balığı tuttum.
Tamam, burada kalamayız.
Evet, başka bir yere gideyim. Adam mı düştü bana öyle geliyor. Yok, düşmedi.
Oha, büyük çekiç balığı.
Çekil.
Oraya doğru gidiyoruz.
Hayır.
Köpek balığı gözüktü etrafta. Hemen ayarlanıyor rota.
Tamam. Abi, yes, abi. Lan. Uyandım.
Sabah oldu.
Ben denize bakacağım, denizin orada. Bir şey yokmuş deniz. <laughs> Çok güzel bir balık tuttum.
Dikkat edin.
Yeter artık, en güzel yere gideceğim.
Hayır, inmeyin sakın.
En güzel yeri ben kapıyorum. Öbür arkadaşın gitmiş. Eve gitmiş.
Bir şey değil. Köpek balığı.
Hani ya? Büyük çekiç başlı köpek balığı.
Korkma. Bize saldırmaz. Biz ona saldırırız.
Yedi seviye oldum.
Güzel. on beş seviye olduğunda sana balık verebilirim artık.
Evet. Bu adam da altı seviye olmuş. Sen de otuz yedi seviyesin. Bu adam da on seviye olmuş. Yoksa otuz sekiz mi oldun? Bakayım. Eyyo abi. Abi yani. Gözükmüyor ya, bir çık ya. Büyük çekiç baş.
Yok be, sonunda iki kişi kaldık.
Büyük çekiç başlı köpek balığı.
Bana söylenenler. Bana gelsene Defne bir gün.
Tamam.
Hayır, yakalamış. Yakalamış balığı.
Ne zaman geleyim? Yanımda oturuyorsun zaten. Allah, bu ne?
Bütün herkes yakalamış o balığı. Burada kalalım mı?
Hello. Çok güzel burası.
Çünkü burada değişik değişik balıklar yakalıyorlar.
Evet. Doğru bildin ba abi. Ben annem bana balık kitabını okuduğunda anlamıştım değişik değişik kitap balıklar olduğunu. Çünkü onu okumuştu annem. Bir şey tutamadım ya. Ne yapacağım ya? Bir daha tutacağım. Şöyle.
Bu arada sesim full mü?
Hmm. Ne?
Sesim.
Hayır. Hadi hadi.
Ben burada bekliyorum.
Hadi ne olur ne olur. Ne olur tut balık tut. Hayır gidiyor çok.
Ben de şurayı kapatayım.
Ya.
Çok güzel balık yakalamıştım. Anne Defne bir gün bizi gelebilir.
Hı. Ne zaman geleyim?
Ne zaman gelsin anne? Şimdi istersen gel diyor.
Hı. Ben kahvaltımı yapıp geleceğim.
Yemiş de var diyor.
Ben sonra gelirim belki.
Tamam.
Anneme sormadım ama.
Uçtum ben. Kahvaltı yapıp sonra geleceğim dedi.
Neyse.
Hı.
Şöyle. Hayır. Ya. Burada hiç balık tutamadım.
Ana su vereyim. Hı. Ne oldu, yakaladın mı?
Hayır. Ama yakalayacağım. Yakaladım. Keçi boynuzu mu? Keçi boynuzu diye bir tane balık.
Ben de büyük bir balık yakaladım.
Tihi.
Hayır! Kim yaptı onu?
Bilmiyorum.
İyi ki dalış ekipmanı var ya. Yoksa düştüm suya.
He,
Tamam.
tamam. Abi.
Oğlum otur otur otur. Oturarak uyu.
<laughs>
Kalk bir gene otur. Kalk bir gene otur. Dur, dur diyene kadar. Otur. Hayır otur.
Hayır abi. Yatacağım.
Oturmuyor. Seni şimdi süratli bir şekilde ben götürmez miyim?
Ya uykum var. Yastıkta uyuyacağım.
O yastık silikliydi.
Abi. Abi.
<laughs> Abi.
Ne görüyor lan bu altında?
<laughs> Allah.
Aa düşecek, aa düşecek. O, aa o şekilde uyu.
Abi. Düşecek, düşecek. Ha, o, o şekilde uyu. <laughs>
<laughs>
Peki ben heykeli.
Su versene anne.
Wow. Peki benim heykeli. <laughs> Girdap. Girdap vardı orada. E hani girdaba gidecektik? Ördekleri görecektik.
Daha girdaba gelmedik. Su versene anne bana.
Kalkalım.
Buraya koysam.
Hayır, kalkalım. Kalkalım. Hiç
Hı. Su mu istedin? Aa, verdim.
Çünkü ben uyurum.
Sağ ol.
Kalk gel.
<laughs>
Kalk. Pınar on ikiyi verdin mi ben sana?
Şopi, şop, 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 şop,
Sence? Alacağım mı? Bekle be. Defne. Ne zaman gelir?
Efendim,
Ne zaman gelir?
bilmiyorum. Anneme söylerim.
Annesi de gelsin isterse.